Entrez, s'il vous plaît.
Merci.
Merci.
De rien, monsieur.
Ay Özer'cim, ne iyi ettik de geldik. Ay iyi ki düşündü çocuklar bunu.
Evet hayatım, bence de. Evet hayatım, ikimize de iyi gelecek. Hayatım istersen bavulları hiç açmadan çıkıp bir dolaşalım.
Benim önce bir duş almam lazım. Ama sonra romantik bir yemek yeriz, değil mi?
Elbette yeriz. Aa Rüçhan.
Hı.
Ya sen evde bir şey anlatıyordun bana, konuşamadık.
Neydi ki acaba?
Şu yangınla ilgili kendini suçlu hissettiğini filan söylemiştin.
Ya işte konuştuk ya. İnsan zaman zaman bazı hatalar yapıyor.
Tamam da canım, senin bir hatan yoktu ki.
Ya Özer, seni kaybetme korkusu beni çileden çıkarıyor.
Sen bu yüzden mi kendini suçlu hissediyorsun? Hı? Yani bu yüzden mi geceleri uyumuyorsun? Rüçhan, bunları konuştuk. Asıl hatalı olan benim. Sen niye kendini suçlu hissediyorsun anlamıyorum.
Suçluyum Özer. Ya ben Somer'le Türkan'ın orada olabileceğini aklımın ucundan bile geçirmedim.
Nasıl yani?
Ben yaptım. Ben yaktırttım o evi.
Ee, nerede yapacaksınız düğünü?
Bahçede yapacak düğünü babacığım.
Aa, iyi, hayırlı olsun.
Ay bahçe düğünü mü? E, salon tutsaydınız, orkestra da olurdu, ne güzel göbek atardık.
E, bence bahçe gayet keyifli. Orada da göbek atarız.
Dediğini yaptın yani. Düğünü bahçede yapacaksın. Sakın gelinliğimde kuyruklu deme.
Somer'cim, söyler misin annene canım?
Kuyruklu anne.
Ha, bayağı uzun hatta böyle inanmazsın beş metre.
Beş metre. Kuyruk.
İnat kuyruğu. Bana inat.
Ha, affedersiniz. Efendim? Ne ifadesi? Tamam memur bey. Geleceğim ben oraya.
Ne oldu Özer?
Karakola ifadeye çağırıyorlar. Mustafa yakalanmış.
Baba ben de geleyim seninle.
Gerek yok Somer. İfadene ihtiyaç olursa seni çağırırlar zaten.
Ya ben ifade için demiyorum ki yanında olayım, yalnız kalma diye.
Somer gelmene gerek yok dedim.
Oğlu tabii. Yani zor sonuçta onun için.
Şikayetçi olmayacak ki. Adım gibi eminim.
İsterse olmasın hani şirket yolsuzluğu yok ki sadece. Hırsızlık da var. Ya İlla ki hapis cezası alacak.
Ona birkaç sene verirler. Baban da para cezasına çevirttirir.
Derya'nın korktuğu başına gelecek yani.
Kartalın arkasında durdum ya. O da oğlunu koruyacak. Bana inat.
Anne aşmadınız mı siz bunları hala ya? Daha yeni tatilden geldiniz. Neyin gerginliği bu?
Canım, sen babanın peşinden git. Annenin dediği gibi büyük bir hata yapmasın. Eğer annenin dediği gibi para cezasına çarptırılırsa Mustafa Derya ile Kartal'ı rahat bırakmaz. Başlarına bela olur.
Yapar mı yapar. Haklısın. Babam da peşinden gitmemi istemediğine göre annem haklı. Olmayacak şikayetçi.
O yüzden babanın peşinden git diyorum zaten.
Ya davetiyeler vardı, onu nasıl yapalım?
Ben davetiye işlerini hallederim. Sen işine bak.
Tamam. Baba!
Somer sana gelmene gerek yok demiştim.
Biliyorum ama işim rahat etmedi.
Yapma Somer. Annen yolladı peşimden değil mi?
Hayır. Ben kendim gelmek istedim.
Senin de aklında aynı soru var o zaman.
Şikayetini geri çekmeyeceksin değil mi?
Somer, o benim oğlum. Kendi ellerimle cezaevine koymamı istiyorsun benden.
Baba ama...
Bak çocukluğunda babalık yapamadım ona. Yanında olamadım. Yani bir gelecek sunamadım Somer. Asıl şimdi babalığıma ihtiyacı var.
Baba ben seni çok iyi anlıyorum. Gerçekten. Ama adalet diye de bir şey var. Oğlun günahsız yere girmedi içeri. Sen, ben, annem, hepimizin hayatı alt üst oldu. Bütün çalışanlarımızın hayatı alt üst oldu. Bir de üstüne o hırsızlık.
Somer, şimdi de onun hayatı bitecek ama.
Evet. Evet ama yaptıklarının cezasını çekecek. Herkes gibi. Fakat sen şu anda onu ipin ucundan alırsan, yaptıkları cezasız kalırsa, o zaman ne evliliğin kalır ne de aile. Annem seni affetmez. Yapayalnız bir köşede vicdan azabından ölüp gidersin. Mustafa'nın cezasını kendine kesmiş olursun.
Gençliği bitecek Somer. Bir ailesi olmayacak, bir hayat kuramayacak. Annesi de cezaevinde.
Baba inan bana ben de Mustafa için çok üzülüyorum. Kardeşim o benim. Keşke böyle olmasaydı. Ama ben de senin oğlun. Çok zor günler geçirdim Mustafa yüzünden. Ben neredeyse ailemi kaybediyordum. O yüzden adaletin şaşmasın. Cezasını çekecek. Alnının akıyla çıkacak oradan. O zaman geçersin karşısına, gene yaparsın babalığını. Ben sana hiç kızmam. Baba lütfen.
Peşimden gelme Somer.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.